Selam dostlar, bugün E T S iki'de görmüş olduğunuz gibi Lamborghini ile beraberiz. iki bin yirmi iki model bir Lamborghini aldık bugün. Efsane bir sesi var, efsane bir kasası var. Abi araç inanılmaz iyi. Birazdan gösterelim. Hemen sizlere şöyle çekici galerisinde mod bayisine eriş dediğimizde direkt Lamborghini L P sekiz yüz dört iki bin yirmi iki model olarak geliyor. Ayarlarına girmeyeceğim. Araç direkt bu şekilde geliyor. Boya paketi var. Bir iki tane skin paketleri var. Onlar da çok bir şey yaramıyor. Bilginiz olsun. Ama kendi boyanızı yapın. Kullanın abi. Ben o şekilde yaptım diyebilirim. Şöyle kullanalım. Bugün manuel kullanıyoruz. Şey manuel diyorum, otomatik kullanıyoruz. Birazdan sesi göreceksiniz. Neredeyiz abi? Normal haritadayız. Dover'den şöyle yukarıya doğru gideceğim. Bugün Londra haritasında oynayacağız. Oyunun kendi orijinal haritası zaten. Uzun zamandır buralara gelmedik. Gelmediğimiz yerleri bir kullanalım dedim. Yanına da şöyle bir ufaktan bir şekerleme olsun diye şöyle bir tane araç aldım. Otomatik kullanacağım. Şöyle bir kısa bir on on beş dakikalık bir video yapalım dedim. Aklıma araç geldi. Araçlardan ne kullanalım dedim. Hemen araçlardan aklıma baktım. Lamborghini var. Yeni e, geldi bu arada bu. Tutan aşk olsun yalnız. Çok seri bir şekilde ilerliyor. Aracın dediğim gibi iki bin yirmi iki model Lamborghini'miz var. Lamborghini'yi tutması dediğim gibi gerçekten çok zor. O yüzden ne yapıyoruz abi? Tutmaya çalışıyoruz. Tutamazsak sıkıntı. Zar zor durdum. Bir de otomatik vites ya. Otomatik vitese alışamadım hiç. Şuradan bir adrenalin yapayım. Aracı döndüremiyorsunuz da dostlar. Aracın dönme olayı da biraz sıkıntılı. Benim direksiyon biraz sert herhalde. Ondan dolayı da olabilir. Sizler ayar, ayarınızı yapmadan çıkmayın derim. Düz yol bulursam bakacağım kaç yapıyor. Şu an yüz elli ile gidiyor. Zaten iki yüzü görüyor zaten araç da. Mesela ışıklara kadar. Şey ışıklar diyorum, viraja kadar. Yavaş abim yavaş. Şu polis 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 gelir de şimdi başımıza bela olur.
Sizi şöyle bir alalım gençler. Şu, şu an tutmakta çok zorlanıyorum. iki yüzü de gördük bu arada. iki yüzü görürken de iyi döndüm yani. Bugün keyif o keyif aracı. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Direkt abi sonuna kadar devam edeceğim. Sağa sola vurmamaya çalışacağım tabi. Ama bugün keyif almak için çıktık. <laughs> Az önce de talihsiz bir kazayla devam ki abi. Ama iyi döndüm ya. Şuradan şöyle bir bakışalım abi. Bu arada dostlar kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim abi. Bizim sipariş vardı abi. Yani canlı takip. Ay, yakışmış, yaklaşmış bize. Yolu da bırakmışım ama sıkıntı yok ya. Zaten ee, yolu öylesine seçtim. Navigasyon nereye atarsa. Araç iki yüzden sonra şey yapıyor. Nissan G T R gibi değil ya. Nissan'da üç yüzü gördük. Bunda e, üç yüzü görmek gerçekten sıkıntı. Bir de makas atarken de çok zorluyor beni. Normalde bu kadar şey yapmaması lazım. Sıkıntı yapmaması lazım direksiyonda ama sıkıntı abi. Yani altımızda da kaç beygirli Lamborghini var yani, boru değil. Soldan abi. Abileri buradan bir alacağız. Sizi şöyle gençler kenara alalım. Bu arada öndekine de vurduk. Hadi abi, hadi abi. Sol taraf ilerliyor.
Vallahi şükür adama vurdum. Şöyle kenarından kenarından geçebilsem diyeceğim ama ona da vurduk. Ah! Oğlum bende fren yok ya. Ben de diyorum neye vuruyoruz? Ah. O görmesin diye ben bilerek şey yaptım ama elimde çok fazla bir trafik var herhalde. Trafikten dolayı sağa sola da giremiyoruz. Otobüs, otobüs diyorum ya. Tır olsa tırda bekliyorum ama bunda beklemek inan e, bir adrenalin istiyor. Bir hadi artık gidelim diyor araç. O yüzden yerinde durduramıyoruz. Bak iyi döndüm, iyi geçtim orayı. Burada biraz basalım abi. Abi sol şeridi niye işgal ediyorsun ki madem gitmeyeceksin? Sağ şerit boş. Ben sağdan sağdan mı gideceğim abi? Biraz biraz adrenalin biraz gerekiyor yani. Bu videoyu anlık atacağım dostlar bu arada saat yedi. Direkt atacağım. Bugün keyfi video atıyorum. Normalde video atmayacaktım ama. Bak iki yüzü gördükten sonra arabaya bir şeyler oluyor ya. Arabanın lastikleri mastikleri kendinden geçiyor. Şöyle bir sıfırdan yüze deneme yapalım mı? Aracımız şöyle hemen şöyle başlatayım abi. Evet dostlar, şöyle kilometre saati açtık. Bakalım kaç taneye gidiyor. Hadi başlatalım. Şöyle başlat dediğimde başlar herhalde. Arkadaş bir durun. Şöyle başlat dediğimde başladı abi.
altı nokta yedi saniye. Şöyle. Bayağı bir bastım ama. Ve ben kendim bakaraktan basayım. Başladım. Gerçek hayatta da bu şekilde mi bilmiyorum ama dört nokta yedi saniye bu sefer de bak. Az önce geç bastık o zaman. Şeyi ee, yüz kilometre olayını tutturamıyoruz. Şu an sıfırladı abi. Şu an tam bastım. Tam dört saniye abi. üç nokta doksan beş. O zaman güzel gidiyor ya araç. Biz zamanını tam tutturamıyoruz ama sizler bir test edin dostlar. Mesela saati, saatinizi alın eline, saat alın. Saat aldınız mı? Birazdan basacağım, şu virajını orada basacağım. Orada deneyin abi. Ben finish dediğimde bitirelim. Sen çekil oradan. Tırcıyı da alıp altına almaz ya. O kadar gücü yok. Bak geliyor. Şurada başlayalım. Aldınız mı? Saatler elinizde mi dostlar? Bak bir, iki, üç. Bırak. Bakalım kaç saniye oldu. Yorumlara yazın abi. Yorumlarda buluşalım. Şöyle on bir dakikalık bir videom oldu. Güzel bir video oldu. Lamborghini ile dediğim gibi keyif videosu yaptım. Gezeceğim demiştim. Gezdim de. Lamborghini ile keyif zamanı. Uçan Lamborghini de görmedik demeyiz abi. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Bayağı iyi gitti.